Artık bitti, lütfen bunu kabul et. Ne seni ne de beni affedecek. Bak ben buradayım, ben senin yanındayım.
Erkekler takımdan, kadınlar içindekinden bilecek.
Arkadan vurdular Kenan.
Gözde ben.
Ne işin var senin burada?
Kovuldum. Havluları doğru yerleştirmediğim için. Şaka yaptım.
Neslihan'cığım bana alışsanız iyi edersiniz. Çünkü artık Kenan'ın yanında hep beni göreceksiniz.
Git Handan'la konuş, buraya gelsin. Burası onun evi. Yeter artık saçmaladı.
Gülbin, hiç uğraşma, Fadi'yi biz bırakırız.
İlk defa böyle bir arabaya biniyorum da biraz heyecanlandım. Anlaşmalı hızlıca boşanalım yeter.
Kenan seni bizim aramıza sokmaz.
Kenan bir şekilde kaldığım oteli bulmuş, bir not bırakmış. Yemeğe davet ediyor beni. Kimse kralı terk edemez. O bitti demeden asla bitmez.
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.